Hoş geldiniz. Bugün imalatın, özellikle modern imalatın mutfağına giriyoruz. Konumuz CNC programlama. Hani çevrenizde gördüğünüz o pürüzsüz metal parçalar var ya, telefon kasaları, motor blokları. İşte bunların nasıl bu kadar hassas yapıldığını merak ettiyseniz, cevabı bu özel makina dilinde yatıyor.
Aynen öyle. Amacımız da aslında bu. Yani bilgisayarla yönetilen bu makineler tasarımları nasıl fiziksel objelere dönüştürüyor, bunu temel düzeyde bir konuşalım istiyoruz. Aslında dijital komutların nasıl ete kemiğe büründüğünün hikayesi bu.
Harika. O zaman en baştan alalım. CNC ne demek tam olarak? Hani şu eski tip elle kontrol edilen tezgahlardan farkı ne?
CNC şeyin kısaltması, bilgisayarlı sayısal kontrol, yani Computer Numerical Control. Eskiden hani operatör kolu çevirir, ölçer, biçerdi ya, işte CNC'de bu işi bir bilgisayar, daha doğrusu bir mikro işlemci yapıyor. Temel fark bu. Avantajı ne? İnanılmaz bir hassasiyet ve tekrarlanabilirlik. Bir de hız tabii.
Evet, otomasyon yani. Aynı parçayı defalarca milimetrik hatasız üretebiliyorsunuz.
Kesinlikle binlerce kez aynı kalitede.
Peki bu bilgisayar makineye şunu yap, buraya git komutunu nasıl veriyor? Bir tür reçete mi var elinde?
Tam olarak öyle. Buna biz parça programı diyoruz. Bu makinenin ne yapması gerektiğini A'dan Z'ye anlatan bir talimat seti aslında. İçinde her şey var. Parçanın şekli, yani koordinatlar, takım nereye gidecek, hangi yolu izleyecek, kesme hızı ne olacak, ilerleme hızı ne olacak, hatta şey bile var, soğutma sıvısı ne zaman açılacak, ne zaman kapanacak. Tüm detaylar.
Anlıyorum. Bayağı detaylı bir reçete. Peki bu programın bir yapısı, bir kuralı var mı? Yani rastgele mi yazılıyor bu komutlar?
Yo, hayır, kesinlikle bir yapısı var. Tıpkı bir dil gibi düşünebilirsiniz. Hiyerarşik bir yapı. En altta karakter var. Harfler, rakamlar, semboller. Bunlar birleşiyor, kelime oluyor. Her kelime tek bir komut gibi. Mesela x ekseninde 10 milimetre git.
Hı hı. Kelimeler bir araya gelip blokları oluşturuyor. Bloklar mantıklı bir işlem adımı. Hani cümle gibi düşünün. Sonra da bloklar birleşip bütün programı meydana getiriyor. Karakter, kelime, blok, program. Böyle bir sıra izliyor.
Güzel benzetme. Peki bu kelimeler, yani komutlar, ne tür kodlarla ifade ediliyor? Özel bir alfabe mi bu? Evet, en temel iki kod ailesi var. G kodları ve M kodları. Bunlar en yaygın olanları. G kodları genellikle hazırlık fonksiyonu diye geçer. Makinenin nasıl hareket edeceğini, yani işin geometri kısmını belirler. Mesela G01 düz bir çizgide ilerle, G02 saat yönünde dairesel hareket yap gibi. Takımın nasıl gideceğini söyler.
Tamam.
G hareketle ilgili ise M ne yapıyor?
M kodları da yardımcı fonksiyonlar. Bunlar makinenin diğer işlevlerini kontrol ediyor. Hareket dışındaki şeyler. Nedir onlar? İş milini döndürmeye başla M03, durdur M05, soğutma sıvısını aç M08, kapat M09, programı bitir M30 gibi komutlar. Makinenin genel işleyişi yani.
Anladım. Biri hareket, diğeri diğer operasyonlar.
Aynen. Tabii bunların yanında başka önemli kelimeler de var. F var mesela, ilerleme hızı, S var, iş mili devir hızı, T var, hangi takımı kullanacağını seçmek için.
Peki, bu programları yazmanın yolları neler? Yani her seferinde oturup bu kodları tek tek elle mi yazıyoruz? Özellikle karmaşık parçalarda zor olsa gerek.
İki ana yol var diyelim. Birincisi dediğiniz gibi elle yazma, manuel programlama. Daha basit işler için hala kullanılıyor. Ama günümüzde özellikle karmaşık geometriler için bilgisayar destekli imalat yani CAM dediğimiz sistemler çok yaygın. Önce parça bilgisayarda CAD programında 3 boyutlu olarak çiziliyor. Sonra CAM yazılımı bu çizimi alıp otomatik olarak G kodlarını üretiyor.
Ha, yani tasarım programı doğrudan makine diline çeviriyor.
Aynen öyle. Bu müthiş bir şey, özellikle havacılık, tıp gibi alanlardaki o çok karmaşık parçalar var ya, onları elle programlamak neredeyse imkansız veya haftalar sürer. CAM ile bu iş saatlere inebiliyor, hem daha hatasız oluyor.
Mantıklı. Peki bir de konumlandırma meselesi var sanırım. Makineye nereye gideceğini söylememiz lazım. Bunun yöntemleri nedir?
Orada da iki temel sistem var. Birincisi mutlak koordinat sistemi. Genelde G90 koduyla aktif edilir. Bunda her yer parça üzerinde belirlenmiş sabit bir sıfır noktasına yani orijine göre tarif edilir. Hep o noktadan referans alınır. Orijinden x şu kadar, y bu kadar uzağa git gibi.
Haritadaki gibi yani. Sabit bir başlangıç noktası var.
Kesinlikle. Diğeri de artımlı koordinat sistemi G91 ile seçilir. Bundaysa her hareket takımın en son bulunduğu yerden itibaren ne kadar gideceğini söyler. Şu anki konumundan X'te 5 birim sağa, Y'de 3 birim aşağı git gibi. Bazı durumlarda, mesela tekrar eden şekillerde bu daha pratik olabiliyor.
Anladım. O zaman şöyle bir özetleyebilir miyiz? CNC programlama dediğimiz şey aslında dijital bir tasarımı alıp makinenin anlayacağı özel bir kodlama diliyle ona komut vererek fiziksel bir ürüne dönüştürme sanatı.
Çok güzel özetlediniz.
Ve bu dilin de harflerden kelimelere, cümlelere yani bloklara ve en sonunda tüm hikayeyi anlatan programa uzanan bir yapısı var.
Aynen öyle. Bu temelleri bilmek bile hani elinize aldığınız metal bir parçanın arkasındaki o mühendisliği, o hassasiyeti daha iyi anlamanızı sağlar.
Ve bu sadece metal işleme değil tabii. Ahşap, plastik, kompozit malzemeler birçok alanda kullanılıyor.
Peki bitirirken şöyle bir ufuk turu yapalım mı? Gelecekte ne olur dersiniz? Yani yapay zeka, otomasyon filan derken bu G kodları, M kodları evrilir mi? Belki de bir gün makineye sadece tasarımı göstereceğiz, o kendi en verimli programını kendi yazacak. Ne dersiniz? Üzerine düşünmek için ilginç bir soru sanki.